Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Craftsman Survival oynayacak. Çünkü herkes Craftsman'ı çekiyor. Biz de bu yüzden Craftsman oynayacağız. Evet, başlangıç sandığımızı ve haritamızı aldık arkadaşlar. Evet, şu anda görüyorsunuz bu harita. Haritadan pek yani kullanmayacağım. Buradaki sandıkları biz, evet, sandık, yani sandıkın içindekileri nasıl alıyoruz? Şöyle bunu kazıyoruz ve içindekiler bize geliyor elbette ki. Burada daha önce Craftsman oynayan varsa yorumlara yazın. Bu ilk hayatta kalma oyunu. Yani sonunda yok olur muyuz, olmayız, olmamayız. Yani Ender ejderhasını yok edebilir miyiz onu bilmiyorum ama yani bir şeyler yapacağız gibime geliyor. Ve şimdi şuradaki ağaçtaki, lan bu ne ya? Evet, bura obruk gibi bir şey yani. Ankara'daki obruk gibi bir şey yani. Şurası yani kırılmış. Şimdi biz yukarı çıkacağız elbette. Bu kaktüsler ne işe yarıyor inanın bana bilmiyorum ama yani belki lazım olabilir diye düşünüyorum. Yani eğer tuzak gibi kullanabiliriz. Şu odunları ben bir götüreyim. Kıralım bunları. Bakalım başımıza neler gelecek. Dalan dadan da dondan don. Bu arada nasıl oynuyorsam yorumlara yazın. Şunları bir yiyelim. Tavşanlara bak. Lan tavşanı bu, bakın bu biziz. Şuradan gidelim. Arkadaşlar buradan gidelim. Şunları bir nasıl söylüyorlar, kıralım. Kırıldıktan sonra bakalım başımıza neler gelecek. Sona yakın yok mu olacağız yoksa Ender ejderhasını yok edeceğiz. Aga kaktüs bile bana zarar veriyor ya. Neyse biz orada görüşürüz arkadaşlar. Şunları ben bir yığayım. Ve evet arkadaşlar, çukura düşmek istemiyordum. Çukura düştük. Bakın şuradan. Neyse gidelim şimdi.
Lan biz çok kötü seed'de doğduk ya. Lan o ne? Lan şelale. Evet şelale şelale. Oraya gideceğim şimdi. Bakalım başımıza neler gelecek. Lan yeni mi hasar aldım? Şunları bir toplayalım. Oha. Şelalenin diğer tarafına gidebilirsek. Yani bunun üstüne nasıl... Aa, şuraya. Şuraya gideceğiz. Ulan yemek sıkıntısı var. Bu arada domuz falan yemeyin arkadaşlar yani. Uyarıyorum. Hiçbir oyunda ben bunu yapmam. Siz yapıyorsanız yapın. Benim umurumda değil. Ben asla yapmam. Bakın ben bunu bir şey yapmam ama onu yok edeceğim. Gel lan buraya. Gel. Al bakalım. Şimdi git. Ve bir daha insanlara neyse. Şu anda resmen 4-5 dakikadır oyun Evet. Elmamızı yiyelim. Ulan bir tane kaldı ya yiyecek olarak. Bir şey yok ki, bir tane somon var. Onu da kullanmak istemiyorum acil. Gel buradan buraya. İşte biz bunu yeriz. Buraya gel. Buraya gel. İşte bu. Sen de gel. O ineği de almam gerekiyor. İneği nerede? Lan ineği nereye gitti? Panda ne yapıyor ya? Seni de mi yok edeyim yoksa? Hayır hayır. Çok tatlısın. Bu olmaz. Ama inek kaçtı arkadaşlar bizden galiba. Koyunların sonunu görünce elbette kaçmak herkes ister. Ben bir acımasızım. Buraya kadar izlediyseniz bu arada bir like atın. Sayımızı bilelim. Merak ediyorum. Bu arada böyle videolar gelsin mi gelmesin mi? Lan o ne hızlı öyle.
Lan baban, bana bak. Seni şimdi buradan aşağı atacağım, tamam mı? Ne? Lan ben senin. Lan neden kırılmıyor ya? Bakın basıyorum. Lan! Lan papağan bile bizden daha zeki ya. Aa kedi. Lan sen benden neden korkuyorsun? Korkma. Aha. Portal. Haritada böyle bir şey gözükmüyor. Şunu bir yiyelim. Bunu da ye. Bunu da ye bebeğim. Evet. Bir şey daha lazım. Bundan ye bir tane daha. Canımız dolsun. Lan yine mi? Lan bu altın yapmak için demir kazmaya ihtiyacımız var ama. Nereden bulacağım ya? Burada bir sandık olması gerekiyordu ya. İşte burada galiba, orada. Portalı da yapmamız gerekiyor. Şöyle bir atlayalım. Güzel. Evet, sandık. Oha, ben bunları nasıl alacağım? Al al bebeğim al. Çakmaktan da iki tane var, güzel. Şunları tek sıra yapalım. Kırılmazlık büyüsü, koruma 2. Oha. Lan 2024'e geçmeden 100 video atabilseydik. Neyse, bu ayrı videonun konusu. Evet. Oo, bayağı havalı görünüyoruz arkadaşlar. Şimdi ise toprakla saman balığının yerini değiştireceğiz. Güzel. Şunları bir alalım. Bu arada arkadaşlar sesim nasıl geliyor? İyi mi kötü mü yorumlara yazın. Lan biz neden bu kazmayı yapamıyoruz? Yani neden demir kazmayı yapamıyoruz? Lan sinir oluyorum sürekli. Ne yapacağım ya?
En azından üretim çubuğunu falan alalım. Lan gece oldu, yukarı çıkmamız gerekiyor arkadaşlar. Zombi falan gelebilir ve bizi yok edebilir. Bir yatak da yok, uyuyasın yani. Evet. Yukarı çıkmak için bir yol bulmalıyız. Aga bu sesler ne? Bu sesler ne? Neyse ya, ben çözemedim. Lan yere neden düştüm ya ben? Orada bir karpuz vardı ama. Biraz hızlı olmalıyız ya. Şuradan bir geçsene. Senin ben. Neyse. Anlayan anladı. Lan karpuzlara ihtiyacımız var. Yiyecek sıkıntısı çekiyoruz çünkü. Gidelim. Orada abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı ve yorumlara bir şeyler yazmayı unutmayın. Bunları bir toplayalım. Lan o neydi? Aga. Hayır, örümcek geliyor. Granny'deki örümcek arkadaşlar. Düşünsenize Creeper gelip bizi yok ediyor. Oyunun sonu geliyor. Lan öyle şeyler düşünmemeliyiz ya. Öyle düşünürsek çok kötü şeyler olabilir. Ve evet, şuradaki karpuzları da alalım. Creeper yok yani sonuçta. Lan! Lan! Hayır, hayır, hayır.